Arkadaşlar merhaba. Hayırlı sabahlar diliyorum herkese. Şöyle yeni menekşelerim geldi. Menekşe soran da bir hayli arkadaş vardı. Yine menekşe getirttirdim arkadaşlar. Şu anda satıştalar. Şöyle göstereyim. Bakın. Bunlar 200 liradan satıştalar arkadaşlar. Genelde çoğu Picasso özel türler. Birkaç tane yaprağı Picasso olmayanlar var. Onlar da yine çiçekleri katlı ve çok güzel arkadaşlar. Gayet sağlıklı, güzel menekşeler. Şunun mesela Picasso değil yaprağı ama yine özel tür ve çiçekleri çok çok güzel arkadaşlar. Kaçırmayın. Şöyle bakın, bazıları da böyle hemen tomurcuk yaptı. Çiçeklenmeye başlıyorlar. Zaten anaç olma boyutundalar arkadaşlar. Şöyle hepsi de birbirinden güzel. Adet fiyatları 200 liradan satıştalar arkadaşlar. Şöyle mesela bu da Picasso ama yeni yeni Picasso özelliği ortaya çıkacak inşallah. Bazıları da böyle ışıkla da alakalı olabiliyor arkadaşlar. Şöyle bu şekilde arkadaşlar, şunu da söyleyeyim. Bunlar da maalesef bekletme yapamıyorum. Çünkü yaza giriyoruz. Yazın zaten daha çok su istiyorlar. Benim de belki bir Antalya'ya falan gitme durumum var. O yüzden eşim zaten kesinlikle sulayamaz bunları. Geldiğimde ya ölmüş olurlar ya kurumuş olurlar. Şöyle göstereyim, bakın çok güzel. Sadece şu güneşe hemen maruz kalmış şu yaprağı. Ama diğer yaprakları gayet böyle sağlıklı, canlı maşallah. O yüzden bekletemiyorum arkadaşlar. Bunları isteyen arkadaşlar hemen gönderim yapacağım. Hemen satışını yapacağım. Bu şekilde. Şunlarda birkaç tane benim böyle yapraktan büyüttüklerim vardı. Böyle küçük saksıları aldım. Şöyle yaprakları sağlamdı hala. Onları şey yaptım. Tekrar diktim bakalım. Bazen ikinci kere de bebek alabiliyoruz arkadaşlar. Böyle yaprak sağlamsa köklü olarak bunları ayırdım. Bu şekilde menekşelerim de çok çok güzeller arkadaşlar.
İsteyen arkadaşlar olursa Instagram'dan Yasemin'in Çiçekleri 38'den DM'den yazarsanız yardımcı olurum. Bakın mesela şu yapraklarda artık Picasso ortaya çıkmış. Tamamıyla şöyle çok çok güzeller. Bunlar da hemen saksı değişimi yaptım arkadaşlar. O kadar küçük pet bardaktalardı ki anlatamam. Yani yine iyi gelişmişler. Şöyle söyleyeyim, minnacık, hani en küçük boy pet bardakları oluyor ya. Yani şunların yarısı kadar bir pet bardaktalardı. Yine iyi büyümüşler onun içerisinde. O yüzden hemen böyle normal menekşe saksılarını biraz daha böyle <clears throat> şu şekilde olan saksıları aldım. Küçük tabii bunlar da yine. Zaten büyük saksıya ekmiyoruz arkadaşlar menekşeleri. Bol çiçek vermesini istiyorsak böyle bu tarz saksılarda olmak zorunda. Hemen böyle saksı değişimi yaptım. Zaten size de geldiklerinde yine bu şekilde gönderirim arkadaşlar. Toprakları da güzel. O yüzden saksı ve toprak değişimi yapmayın. Sonbaharda daha da büyürlerse belki bir boy büyüğüne geçirebilirsiniz. Ya da yine bunda kalıp toprak değişimi yapabilirsiniz. Toprağını yenileyebilirsiniz arkadaşlar. Şurada da böyle millilerim var. Bunlar da köklenecek inşallah. Bazıları köklenmişti arkadaşlar. Bu da bakın böyle suyun içinde açan. Bazıları köklendi. Onları da saksılarına falan aldım. Köklenenleri. Bunlar hala daha tam köklenmediler. Onları da bekliyorum bakalım köklenince onları da geçireceğim. Arkadaşlar böyle sukulent satışım devam ediyor. Özel türlerim azalmaya başladı bayağı. Bence elinizi çabuk tutun bu fiyatlara. Piyasada bulmanız çok çok zor. Gerçekten fiyatlar o kadar fazla ki arkadaşlar. Kaçırmayın. Bence sukulentleri de seven arkadaşlar. Daha önce çekmiştim. Bundan kaç video önce hatırlayamadım ama sukulent satış videom var. Yine tabii satılanlar, gönderdiklerim falan oldu ama yine oradan izleyip sorarsanız yardımcı olurum arkadaşlar. Bu şekilde söyleyeceklerim. Şu da bakın bir yaprağı orada kalmış. Bu da Picasso galiba aslında. Şöyle.
Bu şekilde menekşelerim arkadaşlar çok çok güzeller. Şunun da bir yaprağını kırdım. Şu şekilde saksıya alırken de olabiliyor arkadaşlar. Bazen böyle elim çarpıyor, bir şey oluyor, bir yere değiyor falan. Böyle kırılmalar olabiliyor. Yakında da hepsi de çiçeklenecektir arkadaşlar. Bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.